Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize üç kere giriş yapmış olabilirim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft deneme oynuyorum. Bak şurada Minecraft deneme. Aa, 79 kalan deneme süresi 79'muş. Hemen oynayalım da. Aa, zombiler var. Benim hemen ev kurmam lazım. Yoksa zombiler beni gelip öldürecek. Hemen hemen. Uzun yapmayacağım evimi arkadaşlar. Abone olup like atmayı da unutmayın. Görüşürüz. Şaka şaka. Görüşürüz. Ay şaka şaka. Arkadaşlar. Şimdi ya ya hemen alayım. Zombiler geliyor ya. Arkadaşlar. Zombiler gelmeden geliyor. Allah yani. Geliyor ya. Gelmesin ki ölmeyelim. Şu an her yerden zombi çıkabilir arkadaşlar. Hava her yerde karanlık çünkü. Lan gelme koyun. Kaç. İstemiyorum seni evimde. Hı? Zombi gelmiyor. 14 tane kalmış. Sakın örümcek falan olmasın. Evime tırmanır. Kırmayayım. Hı? Şu zombiyi yok öldürmeyeyim ya da. Öldürmem gerek ama. Bakayım bana zarar veriyor. Ama bana keşke doğmasaydım. Şimdi iki tane ama. Arkadaşlar çok korkuyorum. Kaç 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 kaç. Gel. Ben de bari şuradan odun alayım. Evime sakın girmesinler. Yoksa hep kapışmak zorunda kalırım onu. Örümcek ağ gelmesin yanına. <gasps> Aa, Creeper! Patla lan. Bir tane daha mı? Patla patla sen de.
Arkadaşlar. Arkadaşlar Creeper geldi. Şu an Creeper gitti ama patladı. 3 dakika olmuş bu arada. Bir tane daha Creeper patladı. Maalesef biraz evim değişik olacak. Bir de toprakla yapacağım bazı yerlerini. Çünkü toprakla yapmam gerek. Yetmeyecek yoksa. Sizler de görüyorsunuz. Ya zombiler gelmesin. Ekemiyorum değil mi? Kazmam lazım. Toprakla hemen şurayı. Evim kötü gözükecek maalesef. Zombiler beni öldürmesin diye böyle yapıyorum. Nereye koyuyorum boş boşuna? Şunu kırayım. Evim biraz kısa olacak. Ama örümcekler girebilir. Ben de öldürürüm. Arkamda zombi olmaz. Şöyle. Bu arada oyunu yüklemenizi tavsiye de ederim. Oyun bak. Oyun dünyanın resmen en iyi oyunu. Yani bu anlamda. En iyi oyunu değil de. Mesela Brawl Stars daha iyi olabilir. Oyun ama müthiş bak bana göre. Sizin de yüklemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Ya zombiler gelecek birazdan. Hemen hava sabah olsun da onlar ölsün yani yansın. Ölsün. Yıkındım kolları. Abim de yanımda var, şarkı açtı. Hadi dinleyelim. He? Telif mi yiyeceğim? O hangi şarkı? Onu, ha? Onu kimse bilmez.
Çok komik bir şey var, ona gidiyoruz. <laughs> Şunu neden yaptım? Bakın. Evin çatısına. Abi kısar mısın? Ha? Video çekiyorum burada.
Bu da video.
Ama o senin yanında şu an video çekmiyor. Arkadaşlar şunu öldüreyim, videoyu bitireceğim. Ah. Ya da ölürsem işte. Arkadan da gelmesin. Öldüm. Creeper. Gelin gelin. <laughs> Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Ve görüşürüz. Bak şu ne yapıyor buna? Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.